Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gym Simulator'e, Nalbur Gym'e uzunca aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Gece kulübüne gitmiştik. Gece kulübü abi bizi sinir etmişti. Gel bakayım köpüşüm. Köpüşüm bana bak. Otur abi buraya. Heh. Şimdi gençler dükkanı açıyoruz. Şimdi oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Ne oldu ne bitti? Bak grup antrenmanları. Vay. Yukarıda yerimiz var mı? Bir dakika. Yukarı bir çıkıp bakalım bakalım. Abi var. Bak şimdi şunların bir tanesini al. Bir yerini de al. Tamam. üç tane boks salonu yeter. Vay anasını. Grup antrenmanları. Tamam. Salon yapmışlar bunlar için. Güzel. Oda bir. Ha. Eyvah ki ne eyvah. Buralar alınacak. Dur şimdi. Bunları bir alalım. Tamam. Bunu da al. Heh. Şu grup antrenmanlarını Hı. Hemen. Bir dakika şimdi. Para varken harcayacağız abi. Ver. Tamam. Ver. Ver abi. Ne istiyorsun kardeş? V I P. Hoş geldin. Bunu da satın al. Hayır, seviye yirmi gerekliymiş. Dur şimdi. Bir dakika. Tamam. Ha, antrenman saatleri. Tamam. Ha yok.
on on sekiz arası iyi ya. Güzel. Bu da on on sekiz on dört yirmi arası olsun. Tamam. Şimdi üçüncüsünü nereye koyuyor ki? Yanına mı koyuyor acaba? Tamam, şimdilik şöyle yapacağız o zaman. Bir dakika, envanter. Şuradan klima, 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 klima. Ver. Tamam. Burası tamam. Oğlum bizim elemanlara ne oldu? Bir dakika. Çalışan al. Nerede bunlar? Çalışanlarım nerede abi? Hele şükür kardeş. Neredesiniz ya? Allah aşkına ya. Gym niye bu kadar kokuştu ki bu gym? Pislik herif. Hı, bunu da dövdü. Ben dövecektim tam. Dur. Heh. Buyurun hanımefendi. Tamam. Şimdi bizim acilen yirminci seviye olmamız lazım. Yalnız şu yukarıda bakayım üçüncüyü nereye koyuyor? Onu da bir öğrenmemiz lazım. Grup antrenmanları. Hemen yanına alıyor. Tamam. O zaman dur. O zaman tamam. Sopa yiyen yene. Tamam, güzel. Şimdi boks kafesine gerek yok. Buraya bunları dizeleyelim abi. Hı. Tamam. Buraya bir tane daha sığarsın be. Hı. Oğlum ne çok varmış elimizde ya. Tamam. Bunu da ver. Heh. Güzel. Merhaba canım. Nasılsın? Sana da merhaba canım. Sen nasılsın? Dövdü mü? Çakamadım, neyse. Şimdi bunları da buraya yerleştiririz abi. Hı.
Bunu da ver. Bunu da ver. Tamam, yoga matı. Şimdi oraya o geleceğine göre yoga matlarını da şuraya atabiliriz şöylece. Heh. Oraya geç. Şöyle. Tamam, güzel oldu. Yoga matları da güzel oldu. Orada onlar, orada onlar. Tamam. Boksörlerde duruma göre bakacağız. Sıkıntı yok. Buyur kardeş, hoş geldin. Standart üyelik, hoş geldin. Şimdi bizim acilen level on sekiz olmuşuz zaten. Peki mağaza neler gelmiş? Yeni bir şey var mı? Bakıyoruz. Yeni bir alet edevat yok gibi gibi. Tamam. Soyunma odalarında da bir şey yok. Dekorasyonlara belki bir şey gelmiştir diyeceğim. O da yok. Döşeme taşları tamam. Boyalar standart, ekstralar ve havuzlar. Tamam. Gayet güzel abi. Çok güzel. Dur. Tamam. Tamam. Burayı da doldurduk. Oo, hemen doldur. Bunlara bakmayı unuttuk bu arada. Otomatlar önemli. Tamam. Bizde kaç tane otomat vardı? üç tane. Tamam, güzel. Değil mi? üç taneydi. Evet. Yukarıya koymamıştık diye hatırlıyorum. Hemen geldim kardeş. Buyurun. Standart, hoş geldiniz. Para ihtiyacımız yok ama yine de gelin. Buyurun hanımefendiciğim. Standart güzel. Bol bol X P'ye ihtiyacımız var şu an. Bizim bundan sonra X P kasmamız gerekiyor. Bu yoga matlarına ha, kendi koydu. Tamam. Mesela şu an tamam. Birileri almıyor grup dersi. Güzel. İşler tıkırında. Nalburcuğum keyfi yerinde.
Burası güzel. on numara. Burası süper. Abi soyunma odaları çok güzel oldu bu arada. İki kişi sıra bekliyor. Hoş geldiniz gencolar. Buyur kardeşim. V I P en sevdiğim müşterisin. Hoş geldin. Buyurun hanımefendi. Standart. Hoş geldiniz. Yani dediğim gibi paraya ihtiyacımız yok. Bol bol X P kasmamız lazım. Ee, bunlar niye iş yapmıyor şimdi? Boksörler de iş yapmıyor. Şuraya bir tanesini koysak. Şöyle. Olur. Bir diğerini de şuraya koysak. Tamam, oraya da onu koymaya yerimiz kalıyor. Güzel. Bak ha. Biri boks dersi aldı. Güzel. Çok iyi. Ama grup derslerini göremedik. Umarım birileri grup dersi alır yani. Bak şimdi onun peşine düştü. Onu kovalıyor. Görüyor musun bak. Sorun değil. Kovalasın da. Bak biri, ah, birileri boks dersi alıyor. Ama şey yok. Grup dersleri yok. Buna biraz can sıkılmadı değil. Bak gitti o onu kovalamaya değil mi? Hala kovalıyor onu bak. Ta nereye kadar kovaladı? Oğlum bu salonun kalabalığı ne? Yol geçen hanı mı lan burası? Bu ne? Abo. Bu arada burayı güzel yerleştirmişiz ha. Sağlam yerleştirmişiz. Yürü git giyin lan. Bu ne hal? Yürüyün gidin soyunun. Böyle mi yüzülür? Hop, yeni üyeler geldim. Geldim gençler. Buyurun abicim. Standart. Hoş geldin Jared. Jared. Hoş geldin Jared. V I P. Ne demek Leon? Hoş geldin kardeş. Abi boksörler çalışıyor. Bak boks. Görüyor musun? Bak şimdi orada kendi kendine bunu dövecek böyle. Sorun değil ama bunlar niye çalışmıyor? Grup derslerine ne oldu?
Birileri grup dersi neden almıyor? Yürü git lan. Şimdi orayı çalışama anlayamadım nasıl olacak. Reklam yerleştirsek mi ya? Kaç para bir reklam? üç bin. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Hepsine reklam versek mi? Onu bir düşüneceğim. Buyurun hanımefendi. Standart, hoş geldiniz. Buyurun beyefendi. Siz ne istemiştiniz? Standart, hoş geldiniz. Spor salonuyla alakalı bir şey kaldı mı? Bence kalmadı. Tamam, en, en üstünü yaptık zaten biz ona. Tamam. Aha! Aha, grup dersleri bak. Yapmışlar, göremedik ya. üç kişi grup dersi almış. Tüh! Aga be. Neyse, bir daha görürsek bakacağız. Güzel. Grup dersleri. Vay vay vay. Hı. Burayı yüz yaptık mı? yüz. Tamam. Box, box, box yok. Ama şu grup derslerini gerçekten merak ettim ya. Keşke görebilseydim. Neyse. Güzel. Yeni bir üye. Hoş geldiniz hanımefendi. Standart. Hoş geldiniz. Dediğim gibi parayla bir işimiz yok. Hanımefendi siz de hoş geldiniz. Buyurun. Düşük sınıf. Hadi gel bakalım Maggie. Gel. Düşük sınıf gel. Hanımlar. Bakın burada ne güzel grup derslerimiz var. Buyurun. Abi salonumuz çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Çok da kalabalık, çok da güzel.
Yalnız ilk günden neredeyse level yirmi olacağız ha. Bayağıdır oynamıyorduk. İyi ki de oynamışız kaldığımız yerden. Bu arada raflar boşalmış. Hemen dolduralım. Marketten de bayağıdır bir şey almıyorduk. Heh. Bak burası bomboş. Oo. Hemen doldur abi. Hemen. Hı. Hemen dolduralım. Otomatlar bomboş kalmış. Oh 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 oh. Hemen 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 hemen. Evet. Oh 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 oh. Tamam. Tamam. Doldurduk. Otomatlar doldu. İki kişi sıra bekliyor. Buyurun efendim. Hoş geldiniz gençler. <clears throat> V I P. Hoş geldin Leon. Buyur kardeşim. Standart. Hoş geldin. Yukarıya bir bakmam lazım. Durum ne alemde? Tırtingen Streise. Bir kere gördük. Grubu şeyini o kadar. Yalnız salon gerçekten çok kalabalık. Kadınlar. Tamam. Erkekler. Güzel. Temizlikçilerimiz yetiştiremiyor bu arada. Gerçekten gym kirliliği hiç sıfır, çok nadir gördüm yani. Şimdi bir sonraki bölüm ne yapacağız? Gün zaten bitmek üzere. Gün bittikten sonra oyunu sonlandıracağım. Yani videoyu sonlandıracağım, öyle söyleyeyim. Bunun mesela doldu. Aynen. Bu dolmak üzere. Bu da sekize kadar sürüyor. Tamam. Zaten dokuzda da salon kapanıyor. Bir grup görürsek güzel olur. Yalnız biz iki bölüme fulleriz diye düşünüyorum şeyi. Gene birileri sopa yedi. Birileri gene zopa yedi. Zopa. Bak burada gidiyor. Şerefsiz. Buyur kardeşim. Hoş geldin. V I P. Ne demek Leo? Hoş geldin. Bak gene birileri. Aha burada bak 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 bak. Yürü git lan.
Bir de buradaymış. Bak bak bak. Sapığa bak. Yürü git lan. Yukarıyı bir daha bir kontrol. Grup maçları. Grup dersleri yok. Boks yok. Kuru, grup yok. Ne yapacağız? Hanımlar, grup dersi almıyor musunuz? Hadi. Yalnız temizlikçiler hiç durmuyor ya. Tuğkancığım. Ne yapıyorsun? İyi misin? Hayırlı olsun, kike geçmişin. Eyvallah babito. Görüşürüz. Aha! Grup dersi. Ana ne güzel lan. Ne güzel. Bak hoca eşliğinde ne yaparlarsa onu yapıyor hocayla. Çok iyi. Bak bu hocanın dersi normalde bitti ama son dersini yaptırıyor. Helal lan. Çok iyi değil mi? Bitti. Aferin kızlar. Yalnız bu kadar hızlı bu ne? Oğlum siz hayırdır, bu nasıl bir yürüyüş lan? Lan bu nasıl bir yürüyüş? Allah Allah. Allah Allah. Buyur kardeş, hoş geldin. V I P. Ne demek Leo? Leo'lar bu, bugün hayırdır ya Leo? Siz Leo, Leo bilmem ne. V I P. Chris Johnson. Johansson. Hoş geldin kardeş. Vay be, paraya bak yalnız, yüz otuz iki K. Var mı başka grup dersi? Yok. Gene iyi. Boksörler ders veriyor mu? Tırışka. Neyse, iki tane derslerden bir tanesine yetiştik. Güzel oldu. İyi oldu. Akşam saat yedi. Güzel. Elemanlar sekize kadar çalışıyor. sekizden sonra iş bitiyor. Vallahi yanarız. Aha. Yukarıda biri salatalık yapıyor. Nerede? Bak bak bak. Ben de vuracaktım ya. Aynı anda vuracaktık. Koşa koşa gidecekti. Neyse. Aha. Gel. Gel. Aynı anda vurduk.
Aferin lan. Aferin sana. Jason Statham. Sen? Seni bulamadım. Sen ablacığım. Seni de tanıyamadım. Yok. Güzel. Yalnız elemanlar her an çıkabilir ya. Yukarısı ne alemde? Son aerobik. Ablacığım bu vücut ne ya? İyi bak, salon saat sekize doğru azaldı. Bu sayede e, temizlikçilere de çok iş çıkmadı. Güzel tarafı bu. Rahatız yani bu konuda. Akşam saatleri çok kalabalık olmuyor. Güzel. Zaten dokuzda bitiyor. Hop bitti gitti. Elemanlar gitti. Oğlum bu ne? Otomatlar bomboş kalmış. Hemen dolduralım. Allah'tan elimizde bol miktarda vardı da aldık. Koyabildik yerine yani. Yoksa sıkıntı büyük gençlik. Söyleyeyim yani. Evet. Bunu doldurduk. Evet. Çok iyi. Yok bu böyle değil. En azından şu çöplerden temizleyeyim. Gördüklerimi temizleyeyim yani. Salonu hepten pis bırakmak olmaz. Tamam. Üst kata bir çıkalım. Üst katta pis bir yer var mı? Varsa da ben görmüyorum derken. Tamam. Tamam. Temiz. Her taraf tertemiz. Çok güzel. Evet. Salon kapanıyor. Bugünlük bu kadar. Kaldı mı kimseler? Yok. Hemen şurayı da bir kontrol. Yürü git lan. Bu saat olmuş hala buradasın. Bak hala burada. Yürüsen oğlum.
Yürü lan çabuk. Bu arada biz müzikleri kapatmıştık. Ha, disco kısmı başladı. Dur bir gideriz. İki göbek atar döneriz. Şerefsiz çıkamadı ki hala. Çıktın mı lan? Hadi lan. Neredesin? Yürüyün lan çabuk. Aa, saat dokuz buçuk olmuş, hala buradasınız ya. Yürüyün gidin lan. Hadi. Yürüyün gidin lan. Heh. Şöyle. Tamam, kapıyı kapat. Gece kulübüne bir gidelim bakalım. Güzel. Palm Night Club. İnşallah şey yemeyiz. Merhaba canım. Nasılsın? Burada bug vardı en son. O yüzden dans etmeyeceğim abi. Dans etmeyeceğim. Bundan sonraki hedefim salonu geliştirmek. Şu reklamları vermek. Bak bir sonraki bölüm ben reklam vermeyi düşünüyorum. Eve girelim. Oo, eve bilgisayar gelmiş. Yeni mobilyalar gelmiş. Vay vay vay. Sabah sekize kadar uyu. Tamam. Sabah sekize kadar uyuduk. Tamamdır. Gençler. Evet, burada kalıyorum. Oyunu kaydet. Tamam. Umarım keyif almışsınızdır. İnanılmaz bir bölüm oldu. Yakında açlık ve yorgunluk sistemi geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Açlık ve yorgunluk sistemi geliyor. Bakalım oyunda daha neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.